Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tank videosuyla karşınızdayım. Evet, videoya başlayacağım diye benzinim bitti. Vurduk mu? Yani canı gitti biraz da olsa. Bizim de canımız çok az. Tamam, iyi ki tutturamadı. Buradan karşı takımdaki oyuncumuza Söbü Sabri demek isteyenler. Uy, 5 combo. Adamın canı niye gitmedi ya? O bizi tutturdu. Evet, Söbü Sabri. Evet, Söbü Sabri bizi tutturur muydu be ya? Ben bu adamın karın ağrısını anlamadım. Hayır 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 hayır. Öleceğiz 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 öleceğiz. Öleceğiz, ölmeyelim. Ve son anda ya. Son anda. Arkadaşlar orada ufak bir reklam olmuş olabilir. Neyse siz de öyle şeyleri kafaya takmayın. Şimdi Buzz'la savaşacağız. Buzz'ı yenmemiz lazım. Paraya ihtiyacımız var. Yeni tank alacağız. Yeni videolar başlayacak. Şimdi bu tank bizdeki oyundaki en düşük tank. Benim alacağım tank oyundaki en yüksek tank. O yüzden ben en baştan en yüksekle devam etmek istiyorum. Ateş! Uy, adam ağladı. Hayır, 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 hayır. Evet. Tamam, biz de ona vurduk. Şu anda bizim canımız daha yüksek ama adamın tankı daha güçlü. Bizi tam tutturamadı en azından. Her yer asit oldu. Double. Şimdi bizi tutturamaması dileğiyle. Ya bu reklamlar ne arkadaşlar ya? Şöyle vuralım. Reklamlardan bıktıysanız videoma like atın. Ama abone de olun yani. Aboneler küssün mü? Oy, Buzz'ı da yendik. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.